PTT meydanındaki bankta Cevdet'ten Cemil'i gördüm. Gittim yanlarına. Dedim ne siz tumansızlar? İlk defa şortlu gördüm. Onlar da ilk defa şort giyiyor. Bankın kenarında oturmuşlar. Dediler moralimiz çok bozuk. Dedim ne oldu ha moralinize? Ya öyle otur anlatam. Dedim ne oturam lan, dükkan kapalı. Dükkana gideceğim. İlla otur. Ya kardeş söyleyin ya otur ki anlatak. Bunlar bankın bir tarafında oturuyor. Ben de diğer tarafta tam oturdum. Dediler Gakgo bank boyalı. Dedim ettiğinizi çekesiz. Sizden olan da size öyle de. Bunu ayaktayken niye söylemediniz? Oğlum ayaktayken söyleyediniz bank boyalı. Dağdan indim düze ben. Diken oldum göze ben. Dar yeriz geniş ola. Bir daha yanınıza gelemem ben. Oğlum bir daha selam vermeyin dedim. Tumansızlar. Şortu giydikten sonra çok değiştiniz oğlum. Yani ayaktayken söyleyemiyor muydunuz? Ya siz niye olmuşsunuz oğlum? Tumansızlar, tumansızlar, dondurur tumansızlar. Tumanlının halinden ne bilsin tumansızlar.